Günaydın ve Perşembe gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Maden firması Marathon Digital, Nisan sonunda gerçekleşen yarılanma sürecinden sonra çıkardığı Bitcoin'lerin yüzde altmışından fazlasını sattı. Marathon'un aylık raporuna göre altı yüz on altı B T C üretilen ayda yüzde altmış üçten fazlasını satarak üç yüz doksan Bitcoin'i satmış oldu. Federal Rezerv'in politika hafifletmeye başlamasını destekleyen ekonomik verilerin sindirilmesinden sonra teknoloji hisselerinin önderliğinde rally'e kalkan S and P beş yüz ve Nasdaq rekor seviyede kapattı. Kanada Bankası politika faizini düşürerek bunu yapan ilk G yedi ülkesi oldu. Bu çok beklenen hareket ciddi borç altındaki müşterileri rahatlatırken faiz düşüş sürecinin veriler ışığında aşama aşama gerçekleştirileceği de öne çıktı. Japonya J P yabancı rezervler yirmi üç elli G M T'de, Avustralya ihracatlar sıfır bir otuz G M T'de, Finlandiya Trade Balance sıfır altı G M T'de yayınlanacak. Japonya genel hane harcamaları yirmi üç otuz G M T'de, Almanya fabrika siparişleri sıfır altı G M T'de, Avustralya Trade Balance sıfır bir otuz G M T'de yayınlanacak.
Umarız Perşembe gününün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.